Hepinize merhaba dostlarım. Cümleten selamun aleyküm. Birkaç gündür video atamıyorum. Şehir dışına çıkma olaylarım oldu. Köpeklere de Fatih abi falan bakıyordu. Onlar da video çekip atamazlar benim kanal olduğu için. Şimdi bugün geldim. Burada biraz değişiklik yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Önceden bu İdil'in kulübesi, yani bu kulübe buradaydı. Bu Sungur'un kulübesi de içerideydi. Orada da bir tel vardı. O teli söktük. Kulübeleri dışarı aldık böyle. Çünkü buradan geçerken Sungur adamları avlıyor. Burada da kapı var. Oraya kompresörlerin havasını almaya giriyorlar. O yüzden rahatsız oluyordu insanlar. Korkuyorlardı. Şimdi Tomris'i saldık, Tulga'yı saldık. Böyle güzel yaptık. Şimdi göstereyim orayı da. Yavrulara mamalarını verdik. Fazla fazla kaldı hatta. Şimdi çıktı, annesi yiyor. Tomris. Böyle içeriye verdik kulübelerin girişini. Böyle daha güzel oldu. Şimdi buraya bağlıydı Sungur. Buraya bir de buraya bağlıyorduk. O ara tetiği salıyorduk. Bak. Ben dedim bak atlamaya çalışacak diye başladı Sungur.
Atlayamaz.
Daha atlayamaz oradan, nereye atlıyor zaten? Zincir boyu yetmez. Önceden buralar böyle o kadar sağlam değil. Buradan diğer tarafa atlıyor, diğer köpeklerin yanına. Tetik. Oradan adamı avlıyorlar ama. Tetikle mayayı da salalım. Abi. Direkt sal, Sungur ona yetişemez zaten. Tutmaz. Abi yetişemez ki oraya. Hemen buradan geçiyor tetik. Tetik öyle, dikkat et. Sen gene Sungur'un yanında dur da. Tamam. Hayır! Şerefsize bak ya. Alsana o poşeti oradan.
Ne oldu Sungur? Ne istiyorsun tetikten? Ha?
Hey! Gel! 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 Gel!
Teto. Şerefsiz ya. Ha, Teto da iyi tutmuş ha. Çişini.
Şşt, hadi yürü.
Hah, Tomris'in.
Sırtlana bak.
Sungur Tulga ile anlaşıyor. Tulga Tetik'le anlaşıyor. Ama Tetik'le Sungur anlaşamıyor. Hasımlar. Tulga yine <laughs> yılan gibi.
Kaç!
Tamam, atlama üstüme de.
Kaç!
Video bitsin atlarsın.
Top sofra ya.
Geçen bağlayayım dedim Sungur'u o deponun kapısının önüne. Bağladım o çelik halatla. Çelik halatı şeye geçirdim kola. Öyle tam sağlam bağlamadım. O ara tetiği saldım. Aa, bir vurdu zaten direkt <laughs> kurtuldu şeyden Sungur. Tam atlayacaktı üstüne. Allah'tan halat takılıydı ya boyuna. Tuttum çektim.
Çok yakışıklı ya.
Tüyünü bir atsın.
Gel gel. Dino gel.
Tulga germe ortamı. Üstünlük kurma peşindeler bunlar da. Öyle girmiyorlar yani birbirine. Uyumlular. İki kazınma makinesi. Maya! Maya! Tomris! Gel haydi haydi! Dino!
Sakın.
Edi Sungur'la beraber oynuyor.
Koş. Koş. Koş.
Eto. Hani oğlum?
Oğlum oğlum oğlum. Oğlum oğlum oğlum.
Eto oğlum bu tüyleri ne zaman atacaksın? Batıyorsun kirden. Evet, havada kararmaya başladı. Güneş batıyor.
Yedi fıstık.
Fıstık İdil. Keyfi yerinde. Ey. Tulga Baba nasıl geliyor? Sinsi.
Yürümüyor, uçuyor.
Hey! Lan!
Hey! Şş, hayır.
Oyun yapıyor zannediyorlar ha.
Darlamayın köpeği. Şş, sakın. Tutmayın ipleri.
Tamam. Enükler.
Gel, gel.
Teto ağır abi ya.
Sevmez öyle laçkalığı.
İtil bir kol bıraktı oraya.
Vay ama böyle.
Allah Allah.
Videoda gözüküyor.
Tomris'e bak ya. Bayılıyorum şu hareketlere.
<laughs> Martı düşman. Gel. Gel.
Asena darlama oğlum.
Çizim.
Çizim. Tomris Hatun. Tomris'in biraz tüyleri şey olmaya başladı ha. Kabarmaya böyle. Tost yapmaya başladı. <laughs>
Sanki pet kuaföre gitmiş.
Biraz pet kuaförü işlemi yaptık ona ya. Tüyleri dökerken.
Çok güzel tüy.
Sungur kıskanıyor şimdi. Bütün itler salık. Onu tek saldık. Handing. Neydi o handing?
Buraya. Buraya. Ha.
Avki.
Aferin ölüm aka.
Atlayacak aşağı, nasıl gidiyor?
Hey!
Hey!
Korkutma beni, daha iniklerin dolmadı.
Ben var ya, ay ilk geldiği zaman tetik var ya hep böyle hep. Ben var ya ayaklarımın bağı kesiliyor böyle. O değil, enikler bunlardan görüyor, onlar da yapmaya çalışıyor. Teto! <laughs> Gel buraya. Bak Sungur'u salarım direkt atlarsın aşağı. Ağır abi ya. Tomris Hatun.
Tetiğe dikkat et bak, kulübeye dalmasın direkt. Lan kıskanç şerefsiz. Maya.
Maya gitti ekmeği buldu yine oradan ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Hava kararmaya başladı. Ben de kısa kolluyla çıktım. Biraz hava esiyor. Eve falan gideceğim, işlerim var. Evet, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.